Şöyle başlatalım. Tekrar YouTube için yeni bölüm olarak kaydımızda başlattım. Eyvallah kardeşim. Var ol babacığım.
Sound resumed.
Demin şey oldu arkadaşlar. Orada evlerin içinde bir 279'ları vardı adamların.
Klandaki muhabbeti dinleteyim. Buradayım. Hemen geliyorum.
Onu bırakıp gittiler. Daha sonradan dönün dedik, iki tane tank oraya dönün. Orada tank eğer evlerin içinde tank varsa oraya iki tane met girsin abi. Diğerleri devam etsin.
Bumblebee oradan geçerken sen söylersin kimin nereye gideceğini. İşte şurada adam varsa birini gönder, orada adam varsa sen gönder. Daha yakın olursun, daha iyi görürsün.
Çifteynler yine klasik değil mi abi?
Bir de demin shift'in
Hı hı.
klasik ama deminki savaşta çok geç gittiler. Orada niye duruldu? Shift'inler durdu orada. Durmadan abi direkt.
Vurmak için durmayın abi.
Abi vurmak için durmayın. Siz devam edin. Shift'inlerin devam etmez. Shift'inler geç girdi oraya.
Tamam.
Daha erken girmesi gerekiyordu shift'inlerin. Selami, eğer yine aynı şekilde orada kale içinde tankları yoksa döndükleri zaman aradan çık.
Az önceki maçta biraz geç kaldık.
Bizim shiftinlere basan shiftinlere sen de arkala onları.
Ağır tank olarak.
Tamam.
Geç kaldık. Maçı aldık ama tabii geç kalmamız bizim çabuk öldürülmemiz anlamına geliyor. Taktik icabı. Biraz daha bizim orada aktif ilerlememiz lazımdı. Bir iki arkadaşımız gecikti. Gecikince ben de onlara ayak uydurayım dedim. Geride kaldım. Doğal olarak ağır tank grubu geride kalmış oldu. O yüzden ama sonuçta yine de maçı tabii ki aldık. Eyvallah kardeşim benim. Togi. Hoş geldin babacığım. Arada cuara içiyorum kardeşim. Kamerayı kapatıyorum. <laughs> Kötü örnek olmayayım. Hoş geldin babacığım. Ama iyiydi yine de maç. Güzeldi. Başarılıydı.
User joined your channel.
Biz onları orada yenmiştik.
Aleyküm.
Bir kez daha yenmiştik orada. Yine aynı haritadaydı. Bir kez daha yendik. Yine söylüyorum. Yine gelsinler. Yine yeneriz onları. Sıkıntı yok. O Mortis olmaları önemli değil. Tabii ki sıkıntı yok abi ya.
Vedat nerede Mehmet?
İzleyelim bir de buradan bakalım, evet.
Vedat ameliyat oldu.
Ya?
Abi mesleğim ne?
Hayırdır?
Mesleğim ben perdeciyim abi. Ev tekstiliyle uğraşıyorum.
Abi parmağına matkap kaçırmış galiba da. Matkap.
Sound muted.
Ev tekstili işi yapıyorum abicim.
Bizimki hem satış hem imalat. Yıllardır bu işteyiz işte. Uğraşıyoruz. Ekmeğimiz oradan çıkıyor. 40 yaşındayım. 10 yaşından beri bu meslekteyim işte. Bu benim hobim. World of Tanks. İşte klanımı seviyorum mesela. Oyunda eş dost bütün arkadaşlarımız burada. Önemli olan seviyeli, güzel böyle bir aile topluluk oluşturmak. Böyle kardeşlerimizle beraber. Amacımız o. Temiz bir yayın, temiz bir chat. Güzel temiz kardeşler böyle. Az olsun, öz olsun. Fazlasında gözümüz yok. Gerisi hiç önemli değil. YouTube'da uzun süredir yapıyorum. Oyunda uzun zamandan beri varım. Elimden geldiğince bir şeyler aktarmaya çalışıyorum. Amacım her zaman temiz yayın oldu. İnşallah başarabiliriz. Hiçbir zaman maddiyat olarak bakmadım. Hem buraya hem YouTube'a hiçbir zaman maddi gözle bakmadım. Maddi bir çabam yok burası için. Ama burada olursa yine buradaki kardeşlere gider. Burada olan yine onlara döner. Ben düşüncem o. Şu an topluluğumuz az. Onun bilincindeyim, farkındayım ama zamanla olacaktır diye düşünüyorum. Dediğim gibi az olsun, öz olsun. Amacımız o. Geri kalanını da bildiğimiz kadarıyla. Bilmediğim konu hakkında konuşmam. Yorum yapmam. Bildiğim kadarıyla sohbet, muhabbet ilerlemek istiyoruz.
Sound resumed.
Bize göre sol tarafı o arkaya taşın oraya çıkartabilirler.
Muhabbeti dinleteyim bu arada.
Eğer orada tank olursa 279 falan çıkartırlarsa hiç onunla uğraşmayın.
Taktiği de kaçırmayalım.
Direkt geçin yanından. O dediğimiz çukura girin arkadaşlar. Bazen oraya tank çıkartıyorlar. Bırakın o inecek oradan aşağı mecburen. İnmese de atıl kalacak orada.
Açabiliriz. Böyle iyidir. Sesimiz de çok patlamasın.
Bizim metler spot yemesin baştan. Oraya gittiğimizi görmesinler.
Ben yine arkada kalayım. Gazi.
Tamam abi sen. Demetlerin yani bir tanesi en aşağı şeye çıksın. Bizim diğer metlerden ayrı oynayıp o araya giren Light'ı vurmak için daha fazla devam etmesin diye eğer biz vuramazsak. Maç içinde söylersiniz ben vuracağım diye, diğerleri saklansın, spot yemesin. 9-7'lerden biri yapsın maç.
Arkadaşlar biz de kaçırırsak siz de uyarırsınız. Abi metler şurada bir bekleyin, spot yemeyin. Sadece şuradan iki tane bir met yükselsin. Onların EBR'lerine bir atış yapsın.
Aynen.
Bizim EBR'ler Cem biliyorsun yapacağını. Gazi sen de biliyorsun. Abi shift'ler durmaksızın gidiyor buraya.
Ozmik'lere git. Siz vurun. Diğerleri saklansın.
BBR'lere bir yol verin.
Sağımızda
Mehmet Demir kıpırdama
Bu böyle.
solumuzda kimse yok.
abi. Bumblebee sen de kıpırdama.
Demiş.
Ha. EBR'ler bir geçsin.
Yayında drop falan yok değil mi abi? Kalitede sıkıntı yok. Bende bir sorun gözükmüyor.
İki tane met yükselsin abi oradan.
Varan 1, Varan 2, Varan 3. Süper Conqueror'da.
Bu adamlar öne bir kişi gönderiyor.
Tamam, sıkıntı yok.
Metlerin önü açıldı mı?
Evet.
Shift yayınlar yine geri kaldı.
Metler devam edin.
Abi shift'inler durmasın ya.
Abi shift'inler yukarıya çıkmayın abi. Aşağıdan gidin. Aşağıdan gidin.
Geri kaldı. Bak yardım çekiyorum abim.
Devam edin. Gazi oradan bir yüksel bakalım, o tepeden bir göster.
Açacağım.
Ha bak normalde burada kalacağız.
Cem orası ne alemde?
Buradaki metler buraya girdiğinde biz
Arkası boş gibi abi.
Tamam.
buradan ilerleyeceğiz.
Metler. Shift'inler geldi mi?
Arkaya açacağım ben. Oynayın.
Shift'inler devam edin. Shift'inler devam edin. Devam edin. Shift'inler devam edin.
Aynen.
Metler basıyor muyuz?
Evet.
Metler.
Abi sola çıkana kadar beklememiz lazım ya.
Evet abi toplanın. Toplanın.
STB spotladı bizi.
Evet
Aynen hepimiz
Tamam.
açıldı.
spot yedik.
Basın abi basın. Metler basın.
Ve gelip dönme ya.
Metler bassın.
Hadi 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 hadi.
Basın abi.
Durmaksızın basın. Shift'inler vurun abi onların önüne.
Abi shift'inlerin yardımcı olması lazım.
Tamam abi vuruyor shift'inler.
Oho.
79'a durmadan sür abi.
Vurun abi basın. Basın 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 basın.
Çayır çimen
Peki
Çekin onu, çekin onu. Tek hedef abi. Konuşun birbirinizle. 300'lüyü çekin. Ha, sürün.
Abi arkamızdaki STB kaldı.
İyi bir yer durmadan sür. İyi bir yer durmadan sür.
Abi arkada bir tane tank kaldı bak. Arkadaki de bir tanesi atlasın. Diğerleri basın abi.
kritik vuruyor ya. Kritik vuruyor.
İyi bir yer durmadan sür arkalarına.
Bozuk mudur nedir? Çin malı mıdır nedir?
Şu shift'inin bir tanesi şunu oyalansın. 79'a git, 79'a çek.
User disconnected from your channel.
Az geride gel.
Hadi beyler durmaksızın basın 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 basın. Şuraya Bir tane tank
Al bunu, al bunu, al bunu.
İBR, RT'ye git.
gitsin. Şuradakine bir tane tank atsın.
Öldün çık. Öldün çık.
Gidiyor.
STRV.
Gidiyor. Girin abi, durmayın durmayın. Sürün tankları. Polo sürün. Demir sürün.
Şu tek canlı kaldı.
Şu 200'lük shiftinler vurun abi şuna.
Tamam shift'inler. Eskongo oynayın. Alırlar onları.
Tamam. Sel abi korunaklı dur abi oyala.
Öldün çık.
Çık geriye.
Süper Conqueror. Ya hak.
Tamam şimdi metler vurun abi şeye. Eskonfra. Vurun Eskonfra'ya.
Yani bir tane daha arkada varmış, adam daha yeni açtı.
Bedri abi arkada ebereler var. Kepe geliyor.
Kepe.
Tamam.
İki kep abi bakar. Bedir abi kepe, Bedir abi kep.
Ben inisiyatif alıyorum, dönüyorum abi.
Abi bir EBR'ler öldü mü bizim?
Evet hemen kep.
Birkaç kişi daha girsin kepe ya.
Girin abi kepe girin.
Üçleyin, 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 üçleyin.
Aa ikilediler.
Sıkıştır.
Çok güzel abi.
Sıkıntı yok kep bende.
Bedir abi.
O da çıkacak zaten.
Sal gelsin abi. Patlatıcı mermi yükle yavrum.
Tamam kepten alın.
Sevgili mürettebat.
Patlatalım şunları.
Bak şimdi nasıl kaçırıyorum.
Çıkalım mı?
Çıkın kepten.
Şöyle geleceksin sen.
Abi aynı puanı veriyor. Çıkmanıza gerek yok.
Ya çıkmanıza gerek yok.
Abi yani sefer değil bu. Maç bitirin. Uğraşmayın hiç. Merminizden zarar edeceksiniz.
Shift inle ebere kovalamaca. <laughs>
Sıkıştırın madem. Madem çıktınız vurun.
Oh lan ne güzel oldu ya. Ne güzel oturdu ayağıma.
Allah üstünden geçti.
Vallahi güzel oldu ya.
Bak şimdi tabii bizim ben vuracağım onu.
Vur.
Vay anasını.
Vur dediğim anda vur.
Öldürmeyen Allah öldürür.
Bak bak dedim ya ben vuracağım. <laughs>
Elinize sağlık abi. Güzeldi. Sevdim.
Ne oldu? Toprak mı aldık? Ne savaşıydı bu?
Bir tane daha var.
Yok abi şimdi toprak savaşını oynayacağız. Da tankları alamayacağız herhalde değil mi?
Bunun devamı.
Kitli olanları.
Bir tankımız açıldı.
Benim shift'in kitli.
Hangi tankı bilmiyorum ama bir tankımız açıldı.
Conqueror kitli.
Tamam abi ebere açık.
277 kitli.
Aynen çünkü Bir tankımız hepimiz aynı anda kapanmıştı.
Açık mı?
Evet.
Benim shift'im de açık.
Güzel bir maçtı
Evet cezalar.
Açık gözüküyor.
bu arada. SLOEX vs Fetih diyebiliriz efendim.
İlk gün yediğimiz
YouTube için de videoyu sonlandırayım.
Onda ben
Klan maçımız da <laughs> güzel geçti. Ben zevk aldım. Siz de inşallah izlerken zevk aldınız. YouTube için sonlandırıyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere.
Yine aynı kepte mi olacağız? Bir sonraki kepte, diğer kepte mi olacağız?
Elinize sağlık arkadaşlar.